Merhaba sevgili yaylar, sevgili yaylar burada mısınız diyoruz ve sevgili yaylarımızdan hemen başlıyoruz. 2 Ekim Terazi burcunda güneş tutulması. Olumsuz hiçbir şey düşünmek istemiyorsunuz. Arayış içerisine girdiniz. Rüyalarınıza dikkat ediyorsunuz, arkadaşlarınıza dikkat ediyorsunuz, ailenize dikkat ediyorsunuz. Etrafınızdaki ne var ne yok diye böyle bir gözden geçiriyorsunuz. Aman beni ilgilendirmez diyorsunuz. Kendim için yaşamayı seçiyorum. Varsa çocuklarım işte bunlarla birlikte görevimi tamamlamak için ben buradayım diyorsunuz. Yani bir manevi bir enerjinin içerisine girdiniz. Buradaki denge sizinle birlikte başlıyor. Sizin parasal yönde açılım noktanız tamamen zaten başlamıştır. Başlamayanlar öfkesine yenilmemeye dikkat etsinler. Çünkü bu güneş tutulması öfkedir, patlamadır. İçerisindeki olan o birikimleri karşındaki insanlara yansıtmaktır. Herkes kendi kapısının önünü süpürsün diyorsun. Ama bir de kendi kapının önüne de bakacaksın. Nerede hata yaptım? Kimlerle yola çıktım? Kimler beni yanlış yola sevk etti? Kimlerden akıl aldım? Yani burada imtihan süreci kendinde başlıyor. Ağzından çıkan sözlere dikkat edeceksin. Hem kendini uyaracaksın hem de karşınızdakini kimi uyarıyorum acaba diye bir sürece girdiniz. Sağlığınızla ilgili de bir süreç. Tiroid bezlerinize dikkat edeceksiniz. Varsa sıkıntınızı ya da burada eklem problemleri yaşayabilirsiniz. Yani sağlığınızla ilgili bir süreç açılıyor. Çok dikkat edeceksiniz. Artık bir dünyanız açılıyor. İşte bu boyutun içerisine girdiniz. Bu dünyada ne istiyorum? Niçin geldim? Ne yapmak için? Varsa kendi enerjinizde gücünüzü ben burada ne yapabilirim diye olumlu yönden kendinizi yönlendireceksiniz. Evinizde, ailenizde problemleriniz varsa bunu çözmek için tam da böyle güneş tutulması bunu gösteriyor. Maddi ve manevi evet sıkıntılar yaşadım ama bundan sonra ben ne yapabilirim? Kendim için ve ailem için ve sevdiğim için. İşte sizler bu sürecin içerisine tamamen girdiniz, haberiniz olsun. 21 defa Ayetel Kürsi okuyacaksınız. Duanıza güvenin. İstemek de sizden gelir, vermek de Yaradan'a bağlıdır. Yani ne kadar isterseniz o kadar size gelecektir. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.